Bir dakikadan herkese merhaba. Bu videomuzda dolu pil ve boş pil nasıl ayırt edilir? Bunun en kolay yöntemini anlatacağız. Deneyerek hep birlikte göreceğiz. Elimde iki adet aynı, e, aynı marka pil var. E, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu pilleri aynı yükseklikten attığım zaman dolu olan pil zıplamayacak ama boş olan pil çok fazla zıplayacak. Şimdi hep birlikte bunu göreceğiz. İkisini de aynı hizadan bırakıyorum. Gördüğünüz gibi sağdaki pil zıplamadı. Soldaki pil zıpladı. Tekrarlayalım. Önce sağdaki pili atıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra soldaki pili. Soldaki pil zıpladı. Şimdi bunu ölçerek de test edelim. Hemen ölçü aletimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ölçme işlemine başlıyoruz. Çok zıplayan pilimiz bir nokta yirmi sekiz volt. Zıplamayan pilimiz ya da daha az zıplayan pilimiz bir nokta altmış iki volt. Evde bunu kendiniz deneyerek de görebilirsiniz.